Hayal kurmak. Nitelikli bir eğitimin hayali. Sadece okumak istemenin hayali. Önce sadece sorun çevreye zarar vermek zannedildi. Ama daha sonra görüldü ki toplum bilinci ve nitelikli eğitimle beraber insanların bilinçlenmesi ve daha duyarlı hale gelmesi asıl çözümdü. Sürdürülebilir kalkınma amaçları veya 1000 yıllık kalkınma hedefleri de buna işaret ediyor. Çağımızda nitelikli eğitim ne kadar zor olabilir ki diye düşündüğümüz anda yüzümüze vuran hayatın gerçekliği bizi bir nebze üzüyor. Fakat bu yılmamız veya vazgeçmemiz anlamına gelmiyor. Sırf dünyayı ve evreni düşündüğümüz için değil, insanların bilinçlenmesi, toplumun bilinci açısından da bu sorun önem arz ediyor. Aynı sürdürülebilir kalkınma hedefleri kapsamında yer alan sorunları tek tek değil bir bütün halinde görme işlevi, nitelikli eğitim alanında yapılan çalışmalarda da göz önüne alınmalı. Çünkü nitelikli eğitim demek toplumun bilinçlenmesi demek, evet, ama nitelikli eğitim için öncelikle asgari bir yaşam standartı gerekiyor. Bu yaşam standardını sunarsak eğer nitelikli eğitimin ilk adımını atmış olacağız. Çünkü hayatın gerçekliğine baktığımızda evet, çocuğun okula gitmesi gerekiyor, eğitim alması gerekiyor ama bir yandan da çalışması gerekiyor. Bu noktada aynı uluslararası kuruluşların yaptığı gibi soruna tek bir yerden bakmak yerine nitelikli eğitim sorununa da bir bütün olarak bakılması gerekiyor. Önce insanlara bir yaşam standardı sunulmalı ki eğitim, nitelikli eğitim en azından ilk adımını atmış olsun. Bu yüzden öğretmenler, kitaplar ve benzeri diğer destekler nitelikli eğitimin ikinci aşamasını oluşturuyor. Ve bence tam da bu aşamada izlediğimiz videodaki öğretmen gibi çocuklarla anlaşmak, çocuklar gibi düşünmek ve onların hayat şartlarına uygun empati kurmak ve onlarla beraber bu hayatı inşa etmek, en azından eğitim aşamasında onların gözünden okumaya bakmak. Ve bana soracak olursanız karamsar olmamalıyız. Hem uluslararası kuruluşların yaptığı çalışmalar hem de insanların yeni bir kuşakla gelen bu kolektif düşünce ve çalışma azmi nitelikli eğitim konusunda da özveriyle başlayan çalışmanın umutla devam edeceğini gösteriyor. Bu yüzden mutlu yarınlara ulaşacağımıza inancım tam.